Mehmet abi, köyümüze hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Değerli dedemizi ziyarete geldik.
Evet.
Yusuf Bahri Efendi'nin talebesiymiş sanırım.
Yusuf Bahri Hazretleri'nde okumuş, müderristir. Bu, böl bu bölgeyi irşad etmek üzere müderris olarak ve hatip olarak bu bölgenin manevi mimarı olarak Yusuf Bahri Efendi göndermiştir. Buraları imar etmiştir.
Allah razı olsun. Öğrendiğiniz kadar ne tür ilimler tahsil etmiş büyüklerimizden az önce dinlediniz de.
Ee, Yusuf Bahri Hazretleri yüksek ilim tahsil ettiriyordu. Bu da bugün onu bir kez daha görmüş oldu. Kadı Beyzavi, İstanbul Süleymaniye Medreselerinde okutulan e, tefsir ilimlerinde Kadı Beyzavi okutulmuş, Sahih Buhari okutulmuş e, ve e, e, diğer de fıkıh ilimleri okutulmuş. En, en yüksek ilimlerin okuduğunu görmüş olduk.
Hmm, bugünün profesörü diyebiliriz.
Yani ordinarius profesör.
Ay maşallah.
Birçok dalda profesör, tek dalda değil. Hadis dalında, tefsir dalında ve fıkıh dalında profesörlüğü var.
Çok güzel.
Tek dal değil.
Kısa bilgi de olsa teşekkür ettik. İnşallah geniş bir zamanda daha detaylı bir şekilde inşallah öğrenmeniz kaydıyla sizlerden
Eyvallah, biz de çok teşekkür ederiz. İnşallah, inşallah. E, geniş bir zamanda kış kış aylarında gelip bunların detaylarına inelim inşallah.
inşallah büyüklerimizi de şöyle baş başa bir oturup
Bir hasbihal edelim, bir kahve içelim yeniden.
inşallah.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de teşekkür ettim. Allah razı olsun. Köyümüze de hoş geldiniz.
Sizden de Allah razı olsun. Eyvallah. Hoş bulduk.
Allah rahmet eylesin cümle ceddimize.
Amin.